Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Değerli izleyenler, Zelenski'den muhteşem açıklama geldi. Topraklarımızı ele geçiriyoruz, ele geçirdik ve her yeri ele geçireceğiz dedi. Zelenski'den Yılan Adası açıklaması geldi. Adım adım onları toprağımızdan çıkaracağız dedi. Rus güçlerinin Yılan Adası'ndan çekilmesiyle ilgili konuşan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, adım adım onları denizimizden, toprağımızdan, göklerimizden çıkaracağız ifadelerini kullandı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski gece saatlerinde yaptığı ulusa sesleniş konuşmasında Yılan Adası'nın özgür olduğunu belirterek Zimni Adası stratejik bir nokta ve Karadeniz'deki durumu önemli ölçüde değiştiriyor. Bu henüz güvenliği garanti etmiyor. Henüz düşmanın geri dönmeyeceğini garanti etmiyor. Ancak işgalcilerin eylemlerini önemli ölçüde sınırlıyor dedi. Zelenski Yılan Adası'nın özgür olduğunu belirterek Yılan Adası stratejik bir nokta ve Karadeniz'deki durumu önemli ölçüde değiştiriyor. Bu henüz güvenliği garanti etmiyor. Henüz düşmanın geri dönmeyeceğini garanti etmiyor. Ancak işgalcilerin eylemlerini önemli ölçüde sınırlandırıyor. Adım adım onları denizimizden, toprağımızdan, göklerimizden çıkaracağız ifadelerini kullandı. Donbas'taki durumun son derece zor olmaya devam ettiğini ve Rusya'nın ateş üstünlüğü olduğunu belirten Zelenski, bu koşullarda Ukrayna'yı savunan herkese minnettar olduğunu söyledi. Ukrayna ile Avrupa Birliği yakınlaşmasında önemli bir adım daha atıldığını ifade eden Zelenski, Ukrayna Avrupa Birliği topraklarına Romanya'ya önemli bir elektrik ihracatı başlattı. Bu sadece ilk aşama, tedariki artırmaya hazırlanıyoruz. Ukrayna elektriği nedeniyle Avrupalılar tarafından tüketilen Rus gazının önemli bir kısmı değiştirilebilir. Yani bu bizim için sadece bir ihracat gelirsi meselesi değil. Bütün Avrupa için bir güvenlik meselesidir. Ülkemizin daha savaş başladıktan sonra Avrupa Birliği'nin ortak enerji sistemine katıldığını hatırlatmak isterim. Ukrayna imkansız görünen şeyler yapıyor şeklinde konuştu.